Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Şişli'den kucak dolusu sevgiler getirdim. Kucak dolusu bayram kutlaması getirdim. Daha güzel milli bayramları kutladığımız, daha güzel aydınlık Türkiye'ler için, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı için, daha güzel günler için çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ederim.
Hepinizi bağımsızlığa, cumhuriyete, zafere olan inancımla selamlıyorum. Hepinize Beyoğlu'ndan selamlar getirdim. Meydanları dolduran siz kıymetli Cumhuriyet dostlarına yürek dolusu sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bugün otuz Ağustos, bugün Zafer Bayramı. Kurtuluşa giden yolun zaferle taçlandığı gün, yüz ikinci yılı. Hepimize kutlu olsun. Bir çift mavi gözün ışığında çalışmalarımızı yerine getirmeye, milli bayramları coşkuyla kutlamaya devam edeceğiz. Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.